Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Bir bedelli sermaye artırımı kararı da Kristal Kola ve Meşrubat Sanayi Ticaret'ten geldi. Baktığımız zaman mevcut sermayeleri doksan altı milyon, ulaşılacak yeni sermayeleri ise yani bedelli sermaye artırımıyla birlikte yüz doksan iki milyon olarak e, gözükmekte, gözükmekte. yüzde yüz bedelli sermaye artırımı kararı almışlar. Şirketin yapmış olduğu açıklamaya baktığımız zaman yönetim kurulunun bugün yapılan toplantısında şirket esas sözleşmesinin altıncı maddesinin vermiş olduğu yetkiye dayanarak dört yüz milyon T L kayıtlı sermaye tavanı içerisinde doksan altı milyon T L e, olan çıkarılmış sermayesinin tamamın, tamamı nakden karşılamak suretiyle doksan altı milyon artırarak, yani yüzde yüz oranında artırarak yüz doksan iki milyon Türk lirasına çıkarılmasına karar vermişler. Ayrıca e, mevcut ortakların yeni pay almaklarının bir kuruş e, nominal değerli bir pay için sıfır nokta sıfır bir Türk lirası fiyattan bir Türk lirası nominal e, bir lot pay için bir Türk lirası nominal değer üzerinden kullandırılmasına, e, yeni pay alma hakkı süresinin on beş gün olarak belirlenmesine, e, ayrıca gerekli izinlerin alınmasına e, karar kılmışlar. Şimdiden e, Kristal Kola ve Meşrubat Sanayi için hayırlı uğurlu olsun. Tabii ki S P K e, onayı var gündemde. Yani Sermaye Piyasası Kurulu onay verirse Kristal Kola'da yüzde yüz oranında bedelli sermaye artırımına gitmiş olacak. E, herkese bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.